Herkese merhabalar. Yeni bir videoda da yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir indie markanın parfümünden bahsedeceğiz. Indie ne demek diyeceksiniz? Indie aslında independent'ın kısaltılmışı, yani bağımsız parfüm evi demek arkadaşlar. Bağımsız parfüm evi nasıl oluyor derseniz tamamen kişisel imkanlarla oluşturulmuş niş tarzı, daha artistik, yani o parfümörün kendi yeteneklerini sergilediği, kendi bakış açısıyla parfümleri yorumladığı bir parfüm evine bağımsız parfüm diyoruz. Büyük firmalarla, büyük şirketlerle hiçbir bağ olmayan, yani ilk başta dediğim gibi tamamen kendi imkanlarıyla oluşturmuş parfümler. Genelde daha doğal, daha sıra dışı, yani nişin de üstünde daha artistik yönü yüksek parfümlerden oluşuyor. Parfümümüzün ismi Pekji, yani sevgili Ömer İpekçi'nin Pekji'si. Parfümün ismi ve soy isim arasında bir bağlantı var, bir illüzyon var. Pekji zaten İpekçi'nin sanki bir Fransızın Türkçe ismi yanlış okumasıyla oluşturmuş bir isim gibi, çok orijinal. Şimdiye kadar parfümlerin çoğunu denedim arkadaşlar. Pekji markası ilk çıktığı günlerde Avrupa ve Amerika'da çok beğenildi. Base Notes sitesinin 100 yılın parfümleri arasında 3-4 tane parfüm var. Bu kadar kaliteli bir markanın Türkiye'de bu kadar rağbet görmemesi, bu kadar popüler olmaması, hak ettiği ilgiyi görmemesi tabii üzücü bir durum. Ama kıymetini bilen biliyor arkadaşlar. Bu kadar kaliteli parfümleri gözden kaçıramayız. Özellikle yerli bir marka olduğunda daha çok ilgi görmesi lazım ama nedense çok fazla ilgi görmedi. Daha fazla ilgi görmesini dilerim. Bu markanın bence en ilgi gören parfümlerinden birini bahsedeceğiz bugün. Ruh yani. Ruh arkadaşlar bir gül parfümü, oryantal bir gül parfümü. Çok güzel, çok otantik, çok doğulu bir havası olan, şehvetli, seksi de bir havası olan, o gizemli havasının arkasında tam bir oryantal parfüm ve usta parfüm yorumcusu Luca Turin'in gelmiş geçmiş en iyi 10 tane gül parfümden biri dediği bir parfüm. Ama maalesef Türkiye'de çok fazla konuşulmuyor ve fiyatları da arkadaşlar yani o sıradan bir niş parfüm fiyatına satılıyor. Bu da kaliteli içerikler, bu kadar güzel parfümler, doğal parfümler. Parfümümüze gelirsek, parfümün açıklanan resmi notalarına bakarsak Fragrantica'dan parfümün açılışında safran var. Orta notalarda tabii ki de parfümün temel oyuncusu gül var, kakule var ve yasemin var arkadaşlar. Ve o alt notalara gelince alt notalar çok zengin. Aslında çok bilindik oryantal notalar, gül temasına yakışan notalar. Burada bir tek ilginç olan nota kahve notası. Tabii gül, kahve, kakule bizim Türk kahve kültüründe olan bir üçlü. Burada olmazsa olmaz zaten. Ömer İpekçi'nin burada bunu kullanmaması zaten şaşılacak bir durum olurdu. Türk kültüründen çok esintiler var parfümlerinde. Bu parfüm de tabii nasibini almış. Kahve notası var, oud notası var, odunsu notalar, amber var, misk var, patchouli var ve sandal ağacı var arkadaşlar. Oryantal tarzda bir gül parfümde alışılagelmiş notalar.
Parfümün kokusuna gelirsek. Parfüm ben daha önce tabii kendi şahsen de denedim ama yine emin olmak için kağıda sıktım bir saat önce. Parfümün açılışında mesela safran notasını beklerken ben daha çok oud algıladım ama merak etmeyin. Buradaki oud doğal böyle hayvansı bir oud değil. Belki çok az doğal oud kullanmışlar ama burada asıl ilk burnunuza vuran oud notası, hani sentetik Laos oudu dedikleri bir oud notası. Ben de o sentetik oud yağların hepsi var. Tanımak için zamanında almıştım. Ve bana çok direkt kokusu anlıyor. Neye kokuyor? Biraz daha ilacımsı bir oud notası var. O Montal gibi markaların kullandığı. Bunda o tarz bir oud notasıyla açılıyor. Ama merak etmeyin, o nota çok çabuk geri çekiliyor. Ve hemen orta notalara giriyorsunuz. Çok güzel, çok dolgun bir gül var arkadaşlar. Büyük ihtimal Türk gülü var bunda. Çok aşırı tatlı ve pudralı değil ama yine de o Bulgar gülü gibi çok keskin, topraksı, yeşil bir gül değil. Yine de tatlı bir pudralı bir gül. Türk gülü. Aslında o gül reçellerindeki o tatlı pudralı gül kokusunu da andırıyor. Türk gülü olduğunu oradan da anlıyorsunuz. Biraz tatlı pudralı reçelimsi bir havası var Türk gülünün. Çok güzel, yumuşak ve sevmesi kolay bir nota. Ama bu parfümün dediğim gibi bence asıl oyuncusu Yasemin. O parfümde bir hafif kirli, indolik, seksi bir hava katıyor parfüme. Bunda Yasemin çok belirgin. Fragrantica'daki oylamaya bakarsanız o Yasemin o kadar da önlerde gözükmüyor ama parfümün bence merkezinde o hafif tam ayarında bir kirlilik veriyor. Bu kirlilik rahatsız edici bir kirlilik değil. Şehvetli, seksi bir kirlilik. Çünkü indolik biliyorsunuz bir molekül arkadaşlar. Genelde beyaz çiçeklerin kokusunu veren bir molekül ama dışkıdaki o kötü kokuyu veren de indolik molekülü. Bu molekül çok yoğun kullanıldığı zaman dışkı gibi kokuyor. Yani ekstrem kullanıldığı zaman dışkı gibi kokuyor. Ama yeterince ayarında bir yoğunlukta verildiği zaman beyaz çiçek kokusunu veriyor. O Neroli'deki, Yasemin'deki olduğu gibi, Sümbül Teber'de olduğu gibi. Ama bundaki indolik çok hafif bir kirliliğe sahip ama o kirlilik parfümü seksi yapmaya yetiyor. Çok hoşuma gitti. Burada Yasemin notası çok doğal, çok gerçekçi vermiş. Ben bu parfümdeki Yasemin notasına bayıldım. Parfümde bir diğer ilginç nota baharat kullanımı. Safranı ben maalesef çok fazla algılayamadım. Acaba dedim tatlı bir safran mı yoksa daha süet deriyi andıran baharatlı bir safran mı? Ama yani o kadar safran notası bilmiyorum. Çok belirgin bir safran notası yok ya da şu an ben algılamıyorum. Parfümde en çok algılanan kakule tabii ki. Kakule burada çok çok belirgin. Yeşil, baharatlı, aromatik bir hava katıyor parfüme. Parfümümüz tatlı, baharatlı, oryantal bir parfüm. Çok aşırı tatlı ama ben dediğim gibi parfümde beni vuran kısım Yasemin oldu. Yasemin kullanımını çok sevdim. O parfüm bayağı bir şehvetli hava katmış. Biraz da sanki içinde gerçekten biraz kirli bir uğut var. Yani o Laos uğutunun sadece sentetiği değil de sanki gerçeği de kullanmış. Çünkü onda bir siveti andıran, o sivet notasını andıran bir kirlilik de var alt notalarda. Büyük ihtimalle o uğuttan mı geliyor? Yasemin'den gelen indolik notayla Birleşimden mi geliyor o kirlilik? Çok güzel bir kirliliği var parfümün. Yani parfüme seksi bir dokunuş katmış. Yani tam bir usta işi arkadaşlar. O Luca Tulli'nin dediği kadar çok sıra dışı bir gül parfümü. Parfümün yapısına baktığın zaman, nota piramidine baktığın zaman çok alışıldık geliyor. Ona o yerinde bir ekleme yapıldığı zaman o parfüme bir orijinallik katıyor. Burada üstadı tebrik etmek istiyorum. Çok güzel bir dokunuş yapmış parfüme. Diğer notalar çok fazla hissedilmiyor. Ben sandal ağacını daha çok hissediyorum temel notalarda. Oud'dan sonra en çok sandal ağacını hissediyorum. Yumuşak, pudralı, kremsi bir hava katmış parfüme. Parfümün temel notalarından biri de çikolatamsı, hafif tatlı bir hava katan bir patchouli var. Kahve notasını ben çok fazla algılamadım arkadaşlar. Çok yüksek not almış Fragrantica'da. Bilmiyorum, o kadar kahve notası yok gibi geldi bana. Kısacası çok güzel, çok kaliteli bir oryantal parfüm yapmış Ömer İpekçi. Hem performansı yüksek hem içeriği çok kaliteli parfümün. Yani bu parfümleri Türkiye'de çok rahat bulabiliyorsunuz. Zaten internet sitesinde de alışveriş yapabiliyorsunuz. Ama denemek için zannedersem Türkiye'de denemek için Harvey Nichols mağazasına gitmeniz lazım. Yani Türkiye'de ben açıkçası tam net olarak Türkiye'de nerede satıldığını bilmiyorum. Ama tek bildiğim Harvey Nichols'ta lansmanı yapılmıştı markanın. Şişeleri de çok güzel. Çok orijinal şişeleri var. Parfüm zaten diğerlerini de denemenizi istiyorum. Çok artistik, çok güzel parfümler var. Sadece Ruh'u tanıtmayacağım. Diğer markanın parfümleri de var elimde. Onları da tanıtacağız. Bugün ilk parfüm olarak Ruh'u seçtim. En popüler parfüm olduğu için. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzattık. Yine çenemiz düştü. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.